Dibine atlasam?
Öyle düşersin.
Dibine atlanmıyor.
Az daha düşüyordun.
Oğlum sen altınsız bitireceksin herhalde. Bir üç tane daha.
Amanin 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 amanin.
Kaç. La.
Allah.
Ha, sana da vurdu. <chuckles>
<laughs>
Altının oradasın işte. Lan ne oluyor?
Ne oluyor?
Bukta kal.
Basit basit bölümler ya. Burayı hemen geçeyim. Geçivereyim bak şimdi.
Dedi ve geçemedi.
Evet. Ben bitirdim reis. Kimsenin olmadığı yerlerden gideceğim. Kimsenin olmadığı yerlerden. Derken reisle karşılaştık. Yan yanayız.
Yan yana.
Arkandayım ya. Ağzının ortasına balon vurdu ya işte bak. Arkandayım. Ve seni geçtim.
Kaç kaç. La.
Allah.
Ha, sana da vurdu. <chuckles>
<laughs> Demek ki çok gülmemek lazım komşuya.
Gülme komşuna. Gelir başın or.
Ben geçtim o çarkların olduğu yeri. Neredesin?
Lan ne oluyor?
Ne oluyor?
Bukta kal. Çarkların arasında sıkıştım ben. Bukta kaldı orada bir.
Evet. Ben bitirdim reis. Basit bölüm dedim sana ya. Beşinciyi mi bitirdim? Dördüncü mü? Basit buralar ya. Basit basit.
Basit mi?
Çok basit.
Şunların üstünden geçince ne oluyor lan?
<laughs> Bilmiyorum.
Geç.
Geçen de sordu. Hiçbir anlamı yok bence. Ya orada neyi bekliyor? Geri ver içeri. Heh. Oraya bir yığılma oldu yalnız.
Çatır çatır giriyorlar değil mi?
Evet, yazık.
Teh yazık.
<laughs> İkimiz aynı da yazık değil. Herkesin geçmesini istiyoruz. Kupayı hep beraber tutalım.
Aynen.
Birilerinin elenmesine tahammül edemiyoruz.
Bak benim yanımdaki kostüme bak hele. Tilki kostümü değil mi o?
Muhtemelen e, yanındaki kostüm bendeki yanındaki kostümle aynı olmayabilir. Sen neredesin? Yok, senin sağın solun boş bende.
Allah Allah nasıl boş ya.
Aynen. Yani random gösteriyor.
He.
Sana farklı, bana farklı. Basit ya.
Hiç sevmediğim.
Çok çok basit. Burayı da geçerim. Kaçıncı olarak geçeyim sen onu söyle bana.
Geç lan dördüncü olarak geç hadi.
Üç, üçüncü. Üçüncü veya dördüncü. Aa, bunda fan vardı. Bir saniye. Bakıcık.
Aşağıdan gidiliyor mu? Yok.
Aşağıdan gidilmiyor. Buradan mecbur düz gideceksin. Burada normalde bu baltanın bize vurmaması gerekiyor. Dedik ya. Balta her geçtiğinde vurur artık. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Mükemmel. Amanin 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 amanin. Tamam. Ee, şeyi denedim ben. Ee, mantığını denedim. Ee, oluyor mu diye.
Hayır, ikincisinde zıplayamadım.
Ben geçtim ya. Buralara basit dedim sana. Kolay buralar ya. Biraz daha zor parkur yapmaları gerekiyor. Burayı da geç. Geçin oğlum, yürüyün ya.
Hayır. Hayır.
Ya yürüyün.
Yürü, yürü yavrum yürü.
Heh.
Tamam geçtim.
Geçtin mi?
Kaçıncısın?
Daha geçemedim ben. <laughs> Yazık, çocuk aradan düştü. Sekizinci olarak geçtim. dört dedin ama sekiz yaptım ama geçtim.
Ben on ikinci olarak geçtim.
Bu da kolaydı. Çok kolay oluyor ya. Böyle biraz zorlaması gerekiyor bölümün. Biraz topuz mopuz eklemeleri lazım bence buna. Şu ortalara falan.
Bak şu şu dedim.
Şu dedin kaldı. <laughs> Şu.
Bitti.
Şu, şu, evet.
yirmi sekiz. Tomruk var ya böyle sağdan sola gidip geliyor kocaman.
<laughs> Tomruk, evet, kocaman şey.
Onu sevmiyorum ben. Yanında adam olunca bir iteliyor, kakalıyor, bir şey oluyor.
Ee, evet, herkes tek.
Yok. Avcılıkla ilgili bir şey diyor. Hunt diyor.
Herkes tek, şu halkaların içinden geçeceğiz. Geçen hani altın halkadan geçtiğinde geçtiydin ya.
Benim Ha, ben onun tekrarını izledim de hiçbir şey anlamadım.
O.
Nasıl geçmişim?
<laughs> Ben de hiçbir şey anlamadım.
Adam ne oluyor orada?
<laughs> Adam da atlıyor, sen de atlıyorsun.
Kaybolup gidiyor.
İkiniz birden geçemezsiniz herhalde orada.
Allah Allah. Geçemem ben o adam geçtiyse.
Bakalım şimdi bizim bu... Aa, bizim burada altın var.
Altın var bir tane. Nerede? Aman Allah.
Allah'ım kafama vurdu.
Altının oradasın işte. Geçti mi adam?
Geçemedi. Onlar da geçemedi. Ben de geçemedim. Ya herkes buraya yığıldı altın var diye. Allah.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge.
Ya altın da gittikçe uzaklaşıyor bu kenardan.
Allah belanı versin.
Altında çok oyalandım. Şurada basit yerler var. Basitleri geçelim. Ver bir tane buraya.
Oğlum altını alamadınız mı hâlâ?
Alamadık. O altını öyle bir ayarlamışlar ki. Alınmıyor.
Dur bir.
Biri aldı.
Aldı birisi.
Ve ilk geçen oldu alarak.
Geçenki şans bana vurmaz burada gene ama.
Yahu timsah bırak beni.
A, altın vardı az önce.
Bol bol dolan ya.
Yani en iyi gezerek toplanıyor. Çünkü gezerken böyle ansızın şey atabiliyor.
Ara, altın vardı ya tüh. Bir
Neyse.
tane altın buldum ha.
Evet, herkes şu an oraya yöneldi.
Anla. Geçtim altın aldım.
Geçtin. <laughs> Allah kahretmesin.
<chuckles> Altın aldım.
Gözümün önünde geçtin.
Al sen de onu al hadi. Evet adama amelelik yaptın orada bir.
Ben ettiriyorum. Aa, bütün halkalar buraya birikti.
Oğlum sen altınsız bitireceksin herhalde. Bir üç tane daha alsan. Git şu karşıdakini de al. Ha, al onu da.
Tamam, ben şurayı topladım mı biter ya.
Hadi bir de şunu al.
Onu nasıl alacağım ya, o biraz yüksekte.
Aa, bir tane daha al hadi. Adam çekiyor bak sana.
Ben de geçmiştim içinden.
Yapma.
Kanka ben geçeyim buradan ne olur.
İteliyor adam iteliyor. Lan ne yapıyor?
Kanka ben geçeyim ne olur.
Bu altını bari al.
Bilirsem. Şuraya çıkabilirsem geçerim. Hayır, hayır, hayır.
Yapma yapma. <chuckles> Hadi ya bir tanecik kaldı. Hadi atla atla. O.
Hayır ya, deliğin içindeki kaldım.
Geçemedin ha. Sandın orada bir dur duraksadın sen orada.
Hafif çark şöyle açımı alayım dedim. Ya saniselerle kaldım ya.
Ya var ya. Ne güzel beraber on altıya girecektik.
Of. Çok canım sıkıldı. Bak şu an elim ayağım uyuştu.
Allah.
Ya bu bölümde hiç beraber oynamadık.
Hayır.
Ne güzel beraber oynayacaktık.
Na kar topu mu yuvarlayacağız bu?
Hayır ya, kaçacaksın. Şu buzlardan aşağı düşmeyeceksin. Kartopları senin üzerine gelecek.
Hem de aşağı düşmeyecek.
Tabii canım, sen de aşağı düşmeyeceksin.
Buzlar eriyecek mi?
Hayır, buzların üzerinden geçince buzlar kırılıyor. Aşağı düşersen ölüyorsun. Şu pembelerde bir şey olmuyor. Ama kartopları sürekli burada dolanıyor. Büyük kartopları. Eğer sana vurursa seni uçuruyor. Ben hep havada bitiriyordum ya burayı. Gezmene gerek yok.
Anladım.
Bekle. Kartopları sana vurmasın yeter. Yani sürekli şu ikili kartopuna bak.
Ha, böyle attığı zaman seni o kırılan buzların üzerine atarsa aşağı düşüyorsun ve ölüyorsun.
Peki kartopunun dibine atlasam?
Böyle düşersin.
Dibine atlamıyor.
Az daha düşüyordun. Sağ tuşa bas gelirse.
otuz saniye var.
Gelirse sağ tuşa, yere sağ tuş yap. Sağ tuş.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Aa.
Allah! <laughs>